Burada şu an tamı tamına arkadaşlar yüz bin dolar var. Hem de bu paraları bize ait olmayan ürünleri internette satarak arkadaşlar kazanıyoruz ve neredeyse bir ay gibi bir süre içerisinde otuz iki bin dolarlık satış gelmiş. Ve bunu düzenli olarak yaparsanız Amazon hesaplarında da neredeyse ortalama olarak tam üç ayda toplam olarak bizim iki yüz yetmiş üç bin dolarlık satışımız var. Şimdi şunu diyebilirsiniz, bana ait olmayan ürünleri nasıl başka bir platformda satacağım? Şimdi adım adım videoyu izlediğinize emin olun, sonuna kadar izlediğinizde çünkü nasıl yapacağını öğreneceksiniz. Ayrıca beni arkadaş olarak ekleyip bu videonun altına yorumlarda X yazdığınızda size ücretsiz olarak bu süreci nasıl yapacağınızın bütün linklerini de paylaşmış olacağım. Adım bir. ebay nokta co nokta uk internet sitesine ücretsiz bir şekilde kayıt olun. Şimdi yorumu yazdığınız zaman algoritma size algoritmada en çok satan ürünü gönderecek. Burada ücretsiz olarak P D F'i şimdi al diye buton var. Gelin buna hemen basalım. Linke tıkladığınızda algoritma size şu an internette en çok satan eBay'de, AliExpress'te, Amazon ürünlerini böyle detaylı bir şekilde gönderecek. Bütün linkleri de burada mevcut olacak. Sizin tek yapmanız gereken bu ürünleri sanki size varmış gibi listelemek. Zaten yazılım bize burada ne kadar sattığını gösteriyor. Mesela bu ay iki kere satmış, toplamda dört kere. Bu ürünün normalde sadece karı on yedi nokta dokuz. Burada on sekiz pound. Bunun gibi yüzlerce ürününüz var. Bunları araştırarak size paylaştım. Ücretsiz bu dosya ve nasıl yapacağına ulaşmak için yorumlarda X yazdığınız